Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çizimlerimizi canlandıracağız. 3 boyutlu şekle getireceğiz ve yüzdüreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bunları yapmak için malzemelerimizi söylüyorum arkadaşlar. İlk önce bir tane kalem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tahta kalemim. Bir tane kaşık, su dolu bir tabak ve peçeteler arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl yapacağımızı anlatayım. Arkadaşlar ilk önce kalemimizle kaşığa istediğimiz bir nesneyi çizeceğiz ve suya bandıracağız arkadaşlar. Böylelikle suyun içinde yüzecek ve kaşığımızda hiçbir leke olmayacak arkadaşlar. Yaptıktan sonra da kaşığımızı peçetemizle temizleyeceğiz ki diğer yaptığımızda da olsun, kuru kalsın. Şimdi arkadaşlar çiziyorum. Ben bir tane balık çizeceğim arkadaşlar. Ama ucuna çizmeliyiz. Şöyle. İçini iyice doldurmamız gerekiyor arkadaşlar. Böyle daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunu suya bandırdığımızda ise çok güzel olacak. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Balığımız kaşığımızı bırakmıyor. <laughs> Bakın arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi çok güzel şeyler, şekiller yüzdürebiliriz arkadaşlar. Mesela şimdi bir tane kelebek yapalım arkadaşlar. Şöyle bir tane de kelebek çizeyim. Şimdi arkadaşlar kelebeğimizi de bandırıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar kelebeğimiz de kaşığı bırakmadı. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bunlar çok güzel yüzüyorlar arkadaşlar. Çok sevimli olmadılar mı? Böyle bir sürü siz balık yapabilirsiniz. Kelebek yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir tane de çiçek yapalım. Çok güzel şekiller yapıp eğlendirebiliriz. Daha sonra da kalp yapalım. Çiçeğimizin yapraklarını çiziyoruz. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar bakın kelebeğimiz için bir tanecik de çiçek yaptık. Şimdi kalp yapalım. Şöyle çok güzel. Bakın arkadaşlar böyle aşırı değişik şekiller yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi içinde doldurmak önemli. Kalp yapalım. Bakın arkadaşlar kalbimizi de koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın kalbimiz de yazıyor. Hepsi ne kadar da güzel yazıyorlar değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Bugün sizlerle birlikte çok güzel şekiller yapıp suda yüzdürdük arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuza like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.